Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yumuşacık dokusuyla tel tel ayrılan çok pratik, çok da lezzetli bir açma tarifim var. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çok pratik bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Yoğurma kabına ilk olarak ısıttığım bir su bardağı süt ve yarım su bardağı suyu alıyorum. Sonrasında içerisine bir paket instant maya ekliyorum. İsterseniz bu aşamada yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine dört tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Tüm bu malzemeleri ekledikten sonra spatula ile karıştırıyoruz ve içerisindeki şekeri eritiyoruz. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Mayanın güzel bir şekilde aktifleşmesi için kullandığınız suyun ve sütün ılık olmasına özen gösterin lütfen. Sonrasında içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tarifimizde iki adet yumurta kullanıyoruz. Aklarını hamura ekliyoruz. Kenara ayırmış olduğumuz yumurta sarılarını açmaların üzerine süreceğiz. Daha sonra yine şöyle bir karıştırdıktan sonra unu ve tuzu ekleyerek ele yapışan yumuşaklıkta bir hamur hazırlıyoruz. Sonrasında içerisine unumuzu ekliyoruz. Bu tarifimde toplamda beş su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Unun büyük bir kısmını ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sizler de lütfen bu aşamada ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Malzemeleri ilk olarak spatula ile karıştırıyorum ve hamurun kıvam almasını sağlıyorum. Sonrasında spatulayı içerisinden çıkartacağım ve hızlıca elimle yoğuracağım. Hamur toparlandıktan sonra içerisine tereyağı ekleyeceğim. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yoğurduğunuz hamurun yumuşak olması oldukça önemli. Ne kadar yumuşak olursa açmanız da ona bağlı olarak daha yumuşak olacaktır. Hamuru yeteri kadar toparladım. Şimdi içerisindeki spatulayı çıkartıyorum ve elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumuzu bu şekilde hazırladıktan sonra yarım saat boyunca oda sıcaklığında mayalandıracağız. Yarım saatin sonunda hemen açmalarımızı yapmaya başlayacağız.
Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Olabildiğince yumuşak güzel bir hamur hazırladık. Bu aşamadan sonra kesinlikle un ilavesi yapmıyoruz. iki yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşattığım tereyağını bu aşamada ekliyorum ve güzelce yoğuruyorum. Hamur kıvamını aldıktan sonra tezgaha alarak daha da güzel yoğuracağız ve daha kıvamlı güzel bir hamur elde edeceğiz. Tereyağının oda sıcaklığında olmasına lütfen özen gösterin. Böylelikle yoğurma işlemi oldukça kolay olacaktır. Tereyağını hamura sonradan eklememizin nedeni hem lezzeti hem de kıvamı gerçekten çok daha güzel oluyor. Sizler de bu şekilde yaptığınızda aradaki farkı eminim anlayacaksınız. Böylelikle daha ipeksi ve daha elastik bir hamur elde edeceğiz. İlk başta tereyağını hamura yedirmek biraz zor gibi olacak ve hatta hamurun kıvamı oldukça cıvık olacak. Kesinlikle un ilavesi yapmayın ve yoğurmaya devam edin. Bir süre sonra hamurun kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde alacak ve bu aşamadan sonra hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Tezgaha aldıktan sonra iki üç dakika boyunca güzelce yoğuracağım ve daha kaliteli bir hamur elde edeceğim. Yoğurduğumuz hamurun ne kadar yumuşak ve elastik olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğimiz kıvam tam olarak budur arkadaşlar. Lütfen sizler de hamurunuzu hazırlarken yumuşak olmasına özen gösterin. Hamur kesme kartıyla iki üç dakika boyunca yoğuruyorum. Köpük köpük yumuşacık bir hamur elde ettik. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum ve artık ele yapışmıyor. Çok güzel bir kıvama geldi. Bu aşamadan sonra hamuru yoğurma kabının içerisine alıyoruz. Üzerini kapatarak yarım saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyoruz. Hamurum yarım saat boyunca mayalandı ve gördüğünüz gibi iki üç katına çıktı. Hamur kesme kartıyla hamurun havasını alıyoruz. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı lütfen ihmal etmeyin. Aksi halde yerken mayanın tadını hissedersiniz. Bunu her hamur işi tarifimde özellikle söylüyorum. Havasını aldığımız hamuru tezgaha alarak yuvarlak bir forma getiriyoruz. Hamurumuzu ilk olarak ikiye kesiyoruz. Sonrasında altı eşit bezeye keserek toplamda on iki tane beze elde ediyoruz. Daha eşit beze alabilmek adına hamuru silindir haline getirdim ve şimdi hamur kesme kartıyla dilimliyorum. Kestiğimiz hamurların tamamını yuvarladıktan sonra hemen açmalarımızı yapmaya başlayacağız. Bu tarifimizden toplamda on iki tane açma elde ediyoruz. Kestiğim hamurları bu şekilde yuvarlıyorum ve tepsiye alıyorum.
Sonuncu bezeyi de aynı şekilde yuvarlayıp tepsiye aldıktan sonra ilk şekil verdiğim hamurdan hemen yapmaya başlıyorum. Bezelerimizin tamamı hazır. Açmamızın üzerini yağlamak için elli gram tereyağını oda sıcaklığında yumuşattım ve artık sürülebilir bir kıvama getirdim. Bu kıvama getirmeniz oldukça önemli. İlk yaptığım bezeyi ilk olarak parmak uçlarımla açıyorum. Daha sonra merdane ile uzun ince şerit haline gelene kadar açmaya devam ediyorum. Bu şekilde açtıktan sonra kenarlarını düzelterek her yerini eşitliyorum. Sonrasında üzerine oda sıcaklığında yumuşattığım tereyağını sürüyorum. Her yerine sürmüş olduğunuzdan emin olun lütfen. Böylelikle tel tel kat kat olacak. Tereyağını hamurun her yerine sürmemeniz halinde açmadan ziyade poğaça gibi bir kıvam elde edersiniz. Hamurun her yerine tereyağını sürdükten sonra rulet yardımıyla yaklaşık bir parmak kalınlığında şeritler kesiyoruz. Şeritleri kestikten sonra hamuru gördüğünüz gibi silindir haline getiriyoruz ve tezgaha birkaç kez vurarak daha da inceltiyoruz. Sonrasında hamurun iki ucunu birleştirerek sıkıca kapatıyoruz ki pişme esnasında açılıp şekli bozulmasın. Hazırladığımız açmayı fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize alıyoruz. Bir kez daha nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Hamuru ilk olarak parmak uçlarımızla biraz açıyoruz. Sonrasında merdane ile hamuru bu hale getiriyoruz. Hamurun her yerine oda sıcaklığındaki tereyağını sürdükten sonra rulet yardımıyla yaklaşık bir parmak genişliğinde çizikler atıyoruz. Çizik attığımız hamuru sonrasında rulo haline getiriyoruz ve tezgaha birkaç kez vurarak hamuru inceltiyoruz. Hamurun iki ucunu birleştirdikten sonra fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize alıyoruz.
Açmalarımızın tamamını fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize aldıktan sonra sıcak fırına koyuyoruz ve bir on dakika tepsi mayasına bırakıyoruz. on dakikanın sonunda açmalarımızı fırından çıkartarak kenara ayırmış olduğumuz yumurta sarılarını nazikçe üzerlerine sürüyoruz. Bu aşamada lütfen çok fazla bastırmayın, hamurun mayasını söndürmeyin. Fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayara açtık. Güzelce ısınacak. Açmalarımızı sıcak fırına koyacağız. Tamamının üzerine yumurta sarılarını sürdükten sonra kavrulmuş susam serpiyorum. Daha sonra üzerine çörek otu serptikten sonra artık açmalarımız fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. otuz beş dakikanın sonunda açmalarım pişti ve fırından çıkarttım. Fırından çıkarır çıkarmaz üzerine bir bez kapatarak bir beş altı dakika ilk sıcağına gitmesini bekliyorum. Süre sonunda bezi üzerinden alarak sizlere açmaların son halini ve dokusunu yakından göstermek istiyorum. Mis gibi tereyağı kokusu ve yumuşacık dokusuyla açmalarımız artık servise hazır. Çok fazla uğraş gerektirmeyen ve çok fazla malzeme de gerektirmeyen hem pratik hem de lezzetli bir tarif. Umuyorum ki sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Şimdi sizlere açmamızın içini göstereceğim. Yumuşacık tel tel ayrılan nefis bir açma oldu. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.